Biz bir ay önce Mersin'deki İmam Hatip Lisesi öğrencilerimizden 80 tanesiyle, iki otobüs halinde öğrencilerimizle bir yolculuğa çıktık. Onları bir geziye götürdük. Bir yıl boyunca onlarla bir kısmıyla kitaplar okumuş. Onları geleceğe okul dışı derslerinde de iyi insanlar olmaları konusunda çaba gösterelim diye bir gayretin içerisine girmiştik. Bu gençlerimizi ödüllendirelim hem de okuttuğumuz kitapların yerinde uygulamasını görelim diye Urfa, Diyarbakır ve Siirt güzergahını kapsayan bir yolculuğa çıktık. Yolculuğumuzun amacı da şuydu. Çift kanatlı dediğimiz İslami literatürde böyle bir ifade var. Alimlerin yani hem dini ilimlerde hem de fenni ilimlerde üst düzey olmuş, eserler vermiş, yetişkin eski geçmiş alimlerin mezarlarını ve yaptıkları işleri yerlerinde tanıtıp onları bak böyle insanlar var ha sen de onun gibi olabilirsin, çaban ve gayretin bunun gibi olsun diye gösterelim diye yolculuğa çıkardık. Diyarbakır'a vardık. Diyarbakır Ulu Camii'nin avlusunda İmam Cezeri'nin 800 sene önce yapmış olduğu güneş saati hala aktiftir. İslami ilimlerde önemli bir seviye almış İmam Cezeri. Aynı zamanda gençler şimdi bilirler, sibernetiğin yani kontrol mekanizmaları mantığını söyleyeyim, sisteminin ilk babası, robotik çalışmaların ve kodlamaların ilk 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 tohumunu atan İslam alimidir İmam Cezeri. Onun güneş saatini yerinde gösterdik. Dedi ki İmam Hatip Lisesi öğrencisi, sen okulunda tefsir okuyorsun, hadis okuyorsun, sen okulunda coğrafya okuyorsun, fizik okuyorsun, kimya okuyorsun, çift kanatlı yetiştirmeye çalışıyoruz biz seni. Ama sen bunun farkında olmalısın diye yerinde göstermeye çalıştık. Siirt'e Tillo'ya vardık. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerini bilirsiniz değil mi? Eskilerin evlerinde Marifetname isimli kitabı da bulunurdu. Ben bir kısmını okumuş bir kardeşinizim. Hani Marifetname eserinde fizik, kimya, psikoloji, edebiyat ve tıpla alakalı çok ilginç bilgiler de vardır İbrahim Hakkı Hazretleri'nin. İbrahim Hakkı Hazretleri Siirt'in bugün bile hala küçücük olan bir ilçesinde, Tillo'da, tasavvuftaki hocası İsmail Fakirullah'ın dizinin dibinde yetişmiştir. İbrahim Hakkı Hazretleri aynı zamanda astronomi bilginidir. Ne o? Uzay bilimcidir. O kadar bu konuda uzmandır ki yeryüzüyle güneşin arasındaki mesafeyi ölçmüştür. Teleskop yok.
Yok, teleskop yok. O zaman 700 sene önce. Aletlerle, kendi geliştirdiği aletlerle, ben gördüm, torunları hala onun bizzat kullandığı aletleri kendi evlerinde müze olarak aile müzesinde sergiliyor. Ben müzeyi ziyaret etme imkanı buldum. Kendi geliştirdiği aletlerle ölçmüştür. Bugünün gelişmiş teknolojiyle yapılan ölçümleriyle aynı sonuçlardır hala. Muhteşem bir şey. Manevi alemde kendisini yetiştiren hocası İsmail Fakirullah Hazretlerine o kadar vurgundur ki o vefat ettiğinde hocamın üzerine doğmayan güneşi ben ne yapayım demiştir. Gençler bilir ekinoks tarihleri, hani biri Mart'ın 20 bilmem kaçı, biri Eylül'ün bilmem kaçında güneşin o ekinoks gün dönümü tarihlerinde Tillo'nun bir tepesine güneşin tam doğacağı açıyı tespit etmiş. Oraya şu gövde gibi büyük bir kuru duvar, betonsuz, harçsız bir duvar yapmış, güneşin önünü kapatmış. Şu kadar küçük bir pencereyi de ortasına yerleştirmiş, güneş ışıklarını oradan süzmüş. 2-3 kilometre ötedeki hocasının kabrinin bulunduğu türbenin üstüne de bir kule, minare gibi bir kule yapmış. Onun içerisindeki küçücük bir pencereden güneşi içeriye sokmuş. Bir prizma ayna yapmak suretiyle sabahleyin daha Tillo'da hava karanlıkken, yani yöşken, tam aydınlanmamışken ilk doğan güneşi hocasının göğsünün üstüne indirmiş. 1960'lı yıllara kadar, 70 sanırım, tarihi yanılıyorsam lütfen internetten bakılsın. Tarih 3-5 yıl şaşabilir. Yani 7-800 yıl, kaç yılsa 200-300 yıl, 500 yıl, yüzlerce yıl o sistem hocanın göğsünün üzerine dolmuş. Restorasyon için yıktıklarında yenisini yapamadılar. Yurt dışından da mühendisler getirdiler. En sonunda yeniden yık, yeniden yap yöntemiyle başka bir şeyle şimdi tekraren bir tam hocanın yaptığı şekliyle olmasa bile senede 2 kere program orada yapılır. Manevi ilimlerde yüksek, fıkıhta, tefsirde, hadiste eserleri var. Astronomide üst seviye. O kadar kendine güveniyor ki ben gökyüzünün yıldızlarının arasındaki yolları şu küçücük Tillo'nun mahalle arasındaki yollarından daha iyi bilirim diyecek kadar ilmine vakıf bir İslam alimi. Bu adam bizim eskilerin tabiriyle Zülcenaheyn alimlerden birisi. Yani çift kanatlı alimlerden bir tanesi. Niye bunu anlatıyorum biliyor musun? Nicedir biz pozitivist gençler yetiştirmeye çalıştık. Nicedir biz eğitim anlayışımız ve eğitim sistemimizden Allah'ı, imanı, inancı ve İslam'ı uzak tutma gibi bir yanlışın içerisine düştük. Nicedir biz Hayvanları araştırdığı halde, DNA'yı keşfettiği halde, bunun kendi başına olamayacağını mikroskobun altında ve değişik cihazlarla gördüğü halde Allah bu bir yaratılışın mucizesidir diyemeyen biyologlar yetiştirdik. Nicedir biz evrendeki düzeni, kainattaki düzeni teleskoplarla gördüğü, tanıdığı, bildiği, güneşin bir santim, bir metre, yarım metre bu coğrafyaya, bu dünyaya, bu atmosfere daha yakın olması halinde buranın ateşten ve sıcaktan kavrulacağını tespit ettiği ve gördüğü, bir metre daha uzak olması durumunda ise sıfırdan buzul çağına dönüp herkesin soğuktan donacağını tespit ettiği halde bu sistemi Allah kurmuştur diyemeyen bilim adamlarıyla uğraştık. Hiç kusura bakmayalım. Hocam Allah onları bildiği gibi yapsın. Yapsın da bana ne yapsın? Neden hocam? Benim ne suçum var? Onlar yaptı. İyi de ben o bilim adamı, benim çocuğumdu belki. Ben onu fizik fakültesini kazandırmak için dershanelere gönderirken aynı şekilde sabah namazına kaldırıp Allah'a imanı ve namazı öğretmedim. Hele yaşı daha genç dedim ben o çocuklar için. Benim hatam yok mu? Onun üniversite sınavını kazanması için yaptığım çaba ve masrafların bir benzerini onun Allah'a ve imana ve Kur'an'a olan inancını arttırma, bu kainata, bu dünyaya boşa gelmedik, bizim bir kulluk vazifemiz vardır'ı öğretmek için harcamadım. Ben çocuklarıma bu tohum, hocam vallahi ben hiç okumadım ki. Eskilerin tabiriyle ben kara cahilin tekiyim diyor. İslami kitaplar ümmi derler. Cızırdama mikrofon. Ben İslami kaynaklar ümmiyim derler. Benim anam da öyleydi. 23 sene çobanlık yapmıştı. Davar gütmüştü, geçi gütmüştü. Sonrasında babamla evlenmişler. Babam işte şehirde yaşayan bir adam. Sonrasında hep çiftçi oldu. Kur'an-ı Kerim'i 60 yaşından sonra yüzünden okumaya öğrendi. Alfabeyi okuma yazma belgesi vardı, ayıp olmasın diye mahalleden bir hoca, emekli öğretmenimizin öyle bir çalışması olsun demişlerdi. Ona gitti geldi, okuma yazma belgesi almıştı ama okumayı bilmezdi benim anam. Ama benim anam Allah'ın beni her yerde gördüğü hikayesini birazcık eksik, birazcık fazla, biraz tamam, biraz şöyle böyle o meşhur hikayeyi anlatarak öğretirdi. Hani bir hoca 3-5 öğrencisi varmış, içlerinden birini çok severmiş de diğer arkadaşları onu kıskanırmış. Bir gün neden böylesin dediklerinde hepsinin eline birer tane tavuk vermiş. Gidin kimsenin görmediğin yerde bu tavukları kesin gelin demiş. Diğer ikisi hocanın verdiği vazifeyi yapmış olmanın sevinciyle gelmişler. Ama hocanın çok sevdiği talebe tavuğu kesmeden getirmiş. Ötekiler sevinirken yavrum sen niye kesmedin diye sorduğunda hocam siz dediniz ki hiç kimsenin görmediği yerde kes. Ben herkesten sakındım da Allah'ın beni görmediği bir yeri bulamadım. Dolayısıyla hiç kimsenin beni görmediği bir yeri tespit edemedim hocam demiş. Oğlum Allah sizi her yerde görür diye benim okuma yazma bilmeyen anam bana bunu o zaman öğrettiydi. Ben İlahiyat Fakültesi mezunuyum. 30 senedir Diyanet İşleri Başkanlığı'nda hocayım. Yüksek lisans yapıyorum. Vallahi de billahi de öğrendiğim bütün kitapların tamamından daha etkili ve daha kalıcı bir şekilde Allah'ın beni gördüğü ve murakabe ettiği inancını ve tohumunu ben o gün almıştım. Suçu başkasında aramak ezan okunuyor. İşin kolay kısmıdır. Ben bu memlekette bununla bitireyim. Bu memlekette bir zamanlar büyükler bilirsiniz, Kur'an-ı Kerim okumakla alakalı sıkıntılar yaşandı değil mi? Allah'ın kitabını öğrenmekle alakalı. O zaman hocalarımız ne yapalım? Bizim önümüze bariyer kondu. Biz cesaret edemiyoruz. O zaman konan yasaklara uyalım deselerdi ben bugün Kur'an-ı Kerim okuyabilir miydim? Birileri sorumluluk aldı, risk aldı değil mi yani? Çocuklarımıza bu anlamda diyorum. Sorumluluk bizim nedir? Ali Hoca burada. İmam Hatipler her mahallede, Kur'an kursları her sokakta, her okulda 4-5. Sınıflarda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı dersi, işte efendim İslam dini esasları dersi, Kur'an-ı Kerim dersi seçmeli olarak veriliyor. Onların seçim tarihlerini takip etmiyorsam, çocuklarıma, o yaştaki çocuklarıma bunun seçimini yaptırtmıyorsam, yazın çocuklarımı tatile kurban ederek din eğitimi almaları konusunda gevşek davranıyorsam, biraz önce saydığım o olumsuzluklar üzerinden başkalarında sorumluluk arama konusunda sanırım çok hakkımız olmaz. Rabbim bunu bu söylediklerimi bir kardeşinizin yüksek sesle düşünmesi olarak görün. Bu sorumluluktan payıma düşeni hoca olarak yeterince söyleyemediğim, anlatamadığım, tembellik yapıp evimde oturduğum için ulaşamadığım gençler olduğunda benim sorumluluğum var ki var.
Gevşek davrandığımda benim de var sorumluluğum. Ben Rabbimden tevbe ediyorum, bu konuda üzerime almak isterim. Ama hep birlikte kendi sorumluluğumuzu alalım, topu taca atmayalım. Rabbim gençliğimizi, geleceğimizi hayırla yetiştirenlerden eylesin. Rabbim ülkemizi, memleketimizi birlik ve dirlikle daim eylesin. Rabbim üzerimizde hesapları olanların hesaplarını boşa çıkarsın. Heveslerini kursaklarında bıraksın. Ahlak ve maneviyatla, imanla, inançla yetişmiş gençlerin yetişmesine bizleri de vesile kılsın. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.